Güzel mi burası? Tesisler.
Ben öncelikle sevgili iş adamı, saygıdeğer büyüğümüz Atıf Ketenci abimize çok teşekkür etmek istiyorum. Allah kendisinden razı olsun. 1949 yılında kurmuş olan kulübümüzün, Çayeli Spor Kulübümüzün bir tane odası dahi yokken, Çayeli Spor Kulübü'nün 5 sene önce geldiğimiz zaman 5 tane lisanslı sporcusu vardı. Bir tane dahi forması yoktu. Allah'ımıza çok şükürler olsun. Şu anda 35 tane sporcumuzun kalacağı çok güzel bir tesis. Bu
Saygıdeğer Bakanım, saygıdeğer vekilim, değerli valim, saygıdeğer misafirler. Bu güzel günümüzde, bu güzel tesisin açılışına teşrif ettiniz. Merhum Cem Ketenci adına yaptırılan bu güzel tesis için saygıdeğer abimiz Atıf Ketenci Bey'e, hanımefendilere çok çok teşekkür ediyorum. Onlar adına sizlere hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Değerli arkadaşlar, Çayeli gibi bir yerde hizmet üretmek oldukça zordur. Ciddi derecede yer sıkıntımız vardır. 2006 yılında saygıdeğer abimiz Başbakanımızın işaret ettiği üzere Güneysu'ya ortaklarıyla beraber modern bir kültür merkezi yaptılar. O günlerde biz kendilerinden istirham ettik, ihtiyacımız var. 18 yaşında trafik kazasında vefat eden değerli oğlu Cem Ketenci'nin adını yaşatmak üzere Çayeli'ne bir spor tesisi yapmasını arzu ettik. Onlar da kırmadılar. Yeri bulmakta zorlandık ama inşallah güzel hizmetler verecek. Merhuma da Allah'tan rahmet diliyorum. Ben tesis hakkında bilgi vermek istiyorum. Rize Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü mülkiyetinde olup Çayeli Belediye Başkanlığı'na tahsis edilen Rize ili Çayeli ilçesi Yalı Mahallesi 57 Parta 308 Ada parselde 27 parselde kayıtlı taşınmaz Orak Petrol Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi adına Atıf Ketenci Bey tarafından yaptırılmıştır. Ben kendilerine bütün Çayeliler adına şükranlarımı sunuyorum ve alkış istiyorum Atıf Bey'e. Bir bodrum, zemin kat, 2 adet normal katta oluşmakta olup 1492 metrekare inşaat alanına sahiptir. Az önce Mustafa kardeşimin ifade ettiği gibi daha önce Çayeli Spor'un hiçbir şeyi yokken modern bir tesise kavuştu sayenizde. Tesissiz Çayeli Spor Ayakta durabilirken, BAL Ligi'nde mücadele edebilirken, hele hele altyapıda her sene Rize şampiyonu olurken, bu sene de Rize'yi temsilen Türkiye şampiyonasına gidecek. İnşallah modern spor tesisleriyle çok daha güzel yerlere gelecektir. Yapımı tamamlanan Sporcu Kamp Eğitim Merkezi, sponsor firma Orak Petrol Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi tarafından 10.12.2000 tarihinde Çayeli Belediyesi'ne teslim edilmiştir. Söz konusu yapının yapı kullanma izin belgesi ise 28.1.2013 tarihinde verilmiştir. Ben konu hakkında bu bilgileri verdikten sonra değerli arkadaşlar, Saygıdeğer Bakanımızın da talimatlarıyla hemen karşıda 1600 metrekare üzerine 3 katlı bir gençlik merkezi binamız başlamıştır. Bir sene içerisinde inşallah sona erecektir. 4 seneden beri uğraştığımız, yerini bitirdiğimiz hemen stadımızın deniz tarafında kalan alanda da 1000 kişilik çok modern bir kapalı spor salonu yapılacaktır. Programa alınmıştır. Ben emeği geçen herkese saygılarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu arada teşrifatında bize yardımcı olan saygıdeğer arkadaşımız, değerli kardeşimiz Yusuf Burak Bey'e de huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Ve Atif abimi mikrofona davet ediyorum. Buyurun.
Değerli başkanlar, sevgili şahitler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün bu güzel tesisin açılışını yapmak üzere eşim Fatma Ketenci ve oğlum Akın Ketenci ve kuzenim Ahmet Gündüz Ketenci ile beraber Sayın Valimizin daveti üzerine buraya gelmiş bulunuyoruz. Sayın Bakanımız eksik olmasınlar. Biz kendileriyle sektörümüzle ilgili, akaryakıt sektörümüzle ilgili zaman zaman, her zaman görüşüyoruz. Ben eksik olmasınlar. Bu tesisin açılışına da gösterdikleri ilgiden dolayı şükranlarımı arz ediyorum kendilerine. Sayın Valime şükranlarımı arz ediyorum. Belediye başkanımıza, tüm yetkililere, Spor İl Müdürlüğümüze teşekkürlerimi arz ediyorum. Bize bu güzel arsayı tahsis ettiler. Böyle bir tesisle Çayeli'mize kazandırmaya vesile oldular. Allah razı olsun. Değerli dostlarım, Çayeli rahmetli şairimiz Servet Çomoğlu'nun söyleminde para derdi, pul derdi, aş derdi, ilim derdi, hepimizi genç yaşta gurbete itiverdi dediği, söylediği söylemde anlamını bulduğu gibi biz de yıllar önce para, pul, aş derdi için memleketimizden 7 iklim 4 yanı dolaşarak yıllar sonra buralara gelmeyi Allah nasip etti.
Çayeli'ni aradığımızdan çok daha güzel yerlerde bulduk ve biz de çorbada bir tuzumuz bulunsun diye karınca kadarınca memleketimize yardımcı olmaya çalıştık. İstanbullu bir iş adamı olarak bir elim hep Çayeli'nde oldu. Doğup büyüdüğümüz bu topraklara vefa borcumuzu ödemek için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalıştık. Değerli dostlarım, oğlum Akın Ketenci Çayeli'nde doğdu. 18 yaşında İstanbul'da vefat etti. Cem Ketenci. Dolayısıyla onun ismini burada yaşatmak istedik. Böyle bir vesileyle değerlendirmiş olduk. İnşallah, inşallah Çayeli gençler burada yetiştikçe, ben bir süre önce de bu stadyuma geldim. Bitmiş vaziyetteydi. Gençlerimiz burada çok güzel sportif faaliyetlerde bulunuyordu. Tabii ki çok gurur verici bir şey. Onlarla beraber resim çektirdim, birlikte oldum ve neticede İstanbul'a döndüm. Gurur verici bir hadise. Çok değerli bakanımızla beraber bunu açmanın tadı ayrı bir güzellikte. Sizlerle beraber olmak benim için ayrı bir tat. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tesisimizin ülkemize, güzel Çayeli'mize, Rize'mize hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Yüklü bir açılış töreni icra ediyoruz. Elbette ki buna vesile olan Ketenci ailesine ama başta Akif ve Fatma Ketenci'ye sizin adınıza, Çayeliler adına, Rizeliler adına şükran ve minnetlerimi sunuyorum. Her insanın bir hikayesi vardır. Hikayesi olmayan insan yok. Ama hikayelerimiz farklı. Kimi zengindir, kimi ızdıraplıdır, kimi ders alıcıdır, öğreticidir. Rize, Doğu Karadeniz çok engebeli bir coğrafya. Coğrafyayla mücadele edersiniz. Ekmek paranızı kazanmak için gurbete gider sıla hasreti çekersiniz. Ama hem gurbette bulunmak, iş adamı olmak, üretmek, ekonomiye katkı sağlamak, vergi mükellefi haline gelmek, hem de sılayı unutmamak çok önemli. İşte görüyorsunuz ki Rize'den ayrılmış, gurbete gitmiş, aş iş için mücadele etmiş.
İstihdam etmiş, para kazanmış, vergi ödemiş. Allah'ın takdiriyle rahmeti Rahman'a göçmüş, sevdiklerinin anısını yaşatmak üzere tesis için kaynak aktarmış. Gençler buradan faydalansın, yetişsin. Atatürk'ün bir deyişi var. Sağlam kafa sağlam veya böyle bir özdeyiş var. Süreçlerde bunu tekrarlarız. Elbette ki eğitime yatırım ne kadar insana yatırım ise, sağlığa yatırım ne kadar insana yatırım ise, sporla alakalı tesisler inşa etmek ve o alana kaynak aktarmak da aynı zamanda gençliğe ve insana yatırımdır. Umuyor ve diliyorum ki çok genç yaşta vefat eden Mahdumları Cem Ketenci bu tesiste yer alan ismiyle kıyamete kadar yaşayacaktır. Ben bir kez daha başta Atıf Ketenci abimiz ve ablamız Fatma Hanım olmak üzere Ketenci ailesini tebrik ediyorum. Ve donanım kısmı itibariyle, yani mefruşat kısmı itibariyle rica ettiğimiz Yusuf Burak'ın da donanım katkısı dolayısıyla sağladığı bu imkan içinde kendisine, Yusuf Burak kardeşime de ayrıca teşekkür ediyorum. Bu tesisi gençliğimize, Çayeli'ye, Rizeli'ye faydalanmak için buraya gelen herkese hizmete vesile olmasını diliyorum. Ve elbette ki burada spor yaparak zindeleşen insanların dualarının da Cem Ketenci başta olmak üzere Ketenci ailesinin rahmeti Rahman'a göçmüş bireylerine ferahlatıcı dua olarak dönmesini diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ve aynı zamanda 21. dönem parlamentoda milletvekili abimiz Ahmet Yunus Ketenci de burada. Ona da ayrıca teşekkür ediyorum. Sizleri de sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sayın Bakanım, şu çiçeği de yengemize.
Sayın Bakanım, sevgili iş adamımız abimiz Yusuf Burak abimize yaptığı desteklerden. Sayın Bakanım, tabii burada emeği geçen birçok arkadaşlarımız, ben özellikle 5 yıldır birlikte olduğum yönetim kurulundaki, Çayeli Spor Yönetim Kurulu'ndaki tüm arkadaşlarımıza teşekkür etmek istiyorum.
Yani ben tabii herkesi sayamazdım, edemezdim. Belediye başkanına söz etmedik mutlaka gönül koyar ama yani o kadar aklıma geldi, öyle söyleyeyim.
Sayın Bakanım, Rize'den de gelen birçok misafirimiz var. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Çok teşekkür ediyoruz.
Yok efendim.
Herhalde.
Hüsamettin abi burada yok.
Evet.
Burada yok.
Yani Allah razı olsun. Israrla bana teşvik etti yaparken kendisi. Abi üstüne dedi, çatı koyalım. Çok anlamlı olacak. Tesisi dedi. Bir o kadar daha değerli kılacak dedi. Yapan müteahhitimiz ısrar edince ben de kıramadım. Tamam dedim, öyle arzu ediyorsan öyle olsun. Buraya bunu ilave yaptı. Hakikaten bu ilave tesisi bir o kadar daha güzel gösterdi. O kadar daha anlamlı gösterdi gerçekten.
250-300 kişiye hitap edecek bir sosyal tesis olmuş orası.
Evet, evet, evet.
Bravo.
Şimdi yaparken ederken inşaat halindeyken pek anlam taşımıyor ama şimdi amacına uygun kullanmaya başlayınca her şey değişmiş oluyor. Bakın.
Evet. Onlar da tabii ihtiyaç.
Evet.
Bilardo masa tenisi.
Evet Sayın Bakanım, sporcu bir şekilde
Güzel, evet.
Sayın Bakanım, arkadaşlar orada salon olacak.
yukarıda çıkıp hem ister.
Çok ihtiyacımız var. Şu anda program alınmıştır efendim.
Ha, o caddedeki oraya taşıdı, yıkılacak o.
Evet efendim.
Zaten şeye giriyor, o giriş.
Onun yıkım kararını da aldırdık. Şu anda programa da alınmıştır.
O yamacdan hafriyat mı alacak?
Yamaçta evet, orayı kabulaştırdık efendim. Yamaçtan alacak bir yol var. Yolu şeye attık. Orada 3000 metrekare bir yerimiz oldu. Çok güzel bir modern kapalı spor salonu oldu.
Ha.